Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bitexen üzerinden nasıl yüz lira daha kazanacağınızı göstereceğim. Bitexen Türkiye hesabınızın olması önemli değil. Hemen bunu baştan söyleyeyim dostlar. Bitexen Türkiye ile alakalı bir durum değil. Eğer Bitexen Türkiye hesabınızda yoksa bir bununla beraber arkadaşlar beş buradan beş oradan iki yüz lira kazanabilirsiniz. Onun için de bu videoma gidebilirsiniz. Burada Bitexen Türkiye'ye nasıl kayıt olacağınızı anlatıyorum. Bu videomda da bitexen Global'e nasıl kayıt olacağınızı anlatacağım. Bitexen Global oldukça basit, çok çok basit. T R'den bile basit. Gerçekten hemen işlemlere geçiyorum. Bu benim konum arkadaşlar. Ben burada genelde borsaları ilk önce donanım arşivinde paylaşıyorum ki herkes görsün, herkes faydalansın. Video çekmekten çok çok daha basit çünkü. Neden yani video çekmiyorsun diye soracak olanlar var. Videoda boş saat bulmak önemli. Ee, anlatabileceğim zaman bulmak önemli. Ben şimdi olaya geçiyorum, kısa kesiyorum. İlk önce arkadaşlar benim attığım referans linkinden borsaya üye olacaksınız. Hemen burada kopyalamıştım. Bunu yapıştırıyorsunuz ve alıp tıklayıp üzerine gidiyorsunuz. Ben bu ref, bu konunun linkini de atacağım. Daha detaylı görebilirsiniz. Aşağıda sorularınız olursa bu konuya yazarsanız arkadaşlar ben direkt daha hızlı cevap verebilirim. Veya YouTube'a da yazabilirsiniz. Tabii YouTube'da biraz geç görebilirim. Donanım arşivinde biraz fazla takılıyorum. Buraya mail adresinizi gireceksiniz dostlar. Mail adresiniz biliyorsunuz çok basit bir işlem zaten. Gmail olabilir, Hotmail olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar şifre kısmına şu şekilde şifre koysanız bile ee, Crypto Park yazalım. Bu şekilde şifre koysanız bile onaylıyorlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Bunu yaptınız. Burada hesabınız oluşacak otomatik olarak. Bastığınız zaman direkt sizden bir mail kodu isteyecek. Mail kodunu gireceksiniz ve hesabınız oluşacak. Bundan sonrası, bundan sonraki işlem kritik arkadaşlar. Çünkü telefon uygulamasına geçeceksiniz. Telefon uygulamasını nasıl indirirsiniz diye sorarsınız. App Store'da var. Bunun dışında Google Play Store'da var. Yani herhangi bir telefondan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten giriş yaptığınızı yaptıktan sonra ana sayfanıza Banger diye şey çıkacak. Kimliğinizi onaylayın. İşte ona basacaksınız. Kimliğinizi ön arkasına atacaksınız. Ve N F C okuyucuyla kimliği okutmak isteyebilir. Her zaman istemiyor. Bazılarında istiyor. Okutacaksınız. Bu kadar basit. Okuttuktan sonra kimlik onayı tamam. Eskiden biliyorsunuz e, Bitexen Türkiye'ye kayıt olduysanız E-Devlet'ten çıklatıp atıyorduk. Şimdi öyle bir şey gerek yok. Açık adresi yazıyorsunuz. Direkt onaylıyorlar. Alt kısımda da sizden bir tane müşteri tanıma formu isteyecek. Bu nedir? Hangi iş yapıyorsunuz? Kaç para kazanıyorsunuz? Ve ne için yatırım yapacaksınız? Bunlar çok da önemli bir şey değil. Atsanız da onaylayacak zaten. Bunlar onaylandıktan sonra anında bir iki dakika içerisinde hesabınıza üç buçuk dolar yatacak. üç buçuk dolar da yaklaşık doksan bir lira yapıyor. Siz davet ederek birilerini siz de aynı şekilde doksan bir lira kazanabilirsiniz. Yani siz benim link, linkimden girdiğiniz zaman doksan bir lira da ben kazanacağım. Zaten kaç geldiğini gösteriyorum. Bu benim dün paylaştığım bir konu sanırım. Ben şimdi bunu editleyeceğim dostlar. Yarın gibi ayın yirmi sekizi gibi, en geç yirmi sekizi gibi yayınlanacak bu zaten. Siz de faydalanabilirsiniz. Benim referans linkimden girmek önemli. Bana destek olmuş olursunuz. O kadar video izlediniz.
Ya bu kadar. Çok basit. Sakın karıştırmayın Global'la Türkiye hesabınızı. Bir de çok önemli bir husus var. Kullandığınız mail bitexen Türkiye'ye kayıtlı olan mailiniz olmaması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Ben videonun sağ üstüne, sol üstüne bir yerlere yazacağım. Gerçekten bu çok önemli. Eğer yaparsanız bonus vermez. Bunu da aktarmış olayım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.